Evet, şimdiki alıştırmamızda e, kullanıcı bir saniye değeri girecek. E, girilen saniye değerini kaç saat, kaç dakika ve kaç saniyeye eşit olduğunu e, bulabilen e, bir e, alıştırma yapmaya çalışacağız. Evet, o zaman başlayalım. E, bakın soruyu da buradan da okuyalım. Kullanıcının girdiği saniyeleri saat, dakika ve saniye olarak parçalara ayıran e, programda e, tam sayı bölme ve modül kullanılır demiş. E, bize bu soruda ipucu da vermiş, dikkat ederseniz. Peki şimdi o zaman bu e, örneği yapalım. Evet, şimdi bunu normalde matematik öğretmeni sorsaydı nasıl yapardık? Paint'te bunu size önce onu bir mantığını çözmeye çalışalım. Evet. Peki kalemimizi de alalım şöyle. Çizgi kalınlığını da biraz arttıralım. Bir matematik öğretmeniniz size dedi ki üç yüz işte altmış bin yetmiş saniye. Evet. Böyle üç bin üç yüz altmış bin yetmiş saniye örneğini verdik. Bunun kaç saat, kaç dakika ve kaç saniyeye eşit olduğunu bulmaya çalışalım. Şimdi normalde matematikte bunu nasıl yapmamız gerekiyor? Bakın elimizde şu kadar bir saniye var. Önce bunu saate çevirmemiz gerekiyor. Normalde ben bir saatin kaç saniye olduğunu biliyorum. Öncelikli olarak bir saat altmış dakika olduğunu biliyorum. Sonra neyi biliyoruz? Peki altmış dakika kaç saniye? O da yine bir dakika altmış saniye olduğuna göre altmış ile altmışı çarptığımızda otuz altı, yani üç bin altı yüz saniye olduğunu biliyorum. Peki e, matematikte dikkat ederseniz bir saatin karşılığı üç bin altı yüz olduğunu görüyoruz. Peki şimdi elimizde kaç saniye, e, elimizde kaç saniye var örneğimizde dikkat ederseniz. Bakın kaç saniye var? üç yüz altmış bin yetmiş saniye. Peki o zaman kaç saat olduğunu bulmak için ne yapmamız gerekir? üç bin, aman üç yüz altmış bin yetmişi kaça bölmemiz gerekir? üç bin altı yüze bölmemiz gerekir. Peki bu bölme işleminde sonuç kaç acaba? Direkt şunu böldüğümüzde bakın burada bir kere üç bin altı yüz kafadan zaten. Burası bu şekilde. Geriye kalan kısımları da şurası yetmiş kalacak. Şurası sıfır. Bu kalanları yazarken tabii buraya da sıfırları eklemeyi unutmayın. O zaman kaç saat eşitmiş? yüz saate. Evet, ilk aşamada bakın biz şunu bulduk. Bakın demek ki şu saniye yüz saat demek. Ama bakın dikkat ederseniz biz burada bir de şu kalanı kullanacağız. Bu kalan saniyeleri de neye çevirmemiz gerekiyor? Dakikaya. Evet, yetmiş saniyeyi dakikaya çevirmek için Bir kere altmış altmış gördüğünüz gibi. Yine bu sefer kaç kaldı? on kaldı. Bu da bizim on saniyemiz. Evet. Şurası da o zaman dakika. Peki o zaman baktığımızda üç yüz altmış bin yetmiş saniyenin karşılığını ne bulduk? Hemen şöyle şu, şununla yapalım. Bakın bu kadar saniyenin karşılığını biz ne bulduk? yüz saat bulduk. Peki sonra ne bulduk? yüz saat kaç dakika? Ha, bir dakika. Şurası da saniyesi. yüz saat bir dakika on saniyeye eşitmiş. Bakın biz bunu matematikte yapmaya kalksak bu şekilde. Peki bunu programda e, bakalım. Gerçekten bunu girdiğimizde programımız çalışıyor mu? Hemen deneyelim. Evet, şimdi e, işin mantığını biraz az önce anlatmaya çalıştık. Şimdi e, kodları daha önce tabii ki test ettim, denedim, çalışıyor mu bakıyoruz diye. Nasıl bir şeyin çalışacağını, nasıl bir uygulama olduğunu anlamaya çalışalım. Sonra da bunları teker teker nasıl yazdığımızı söyleyelim. Evet, şimdi e, saniye değerimizi az önceki üç yüz altmış bin kaçtı? yetmişti galiba. Evet. üç yüz altmış bin yetmiş girdiğimizde bakın bizim bulduğumuz sonuçla program buluyor mu? Dikkat ederseniz bakın yüz saat sıfır dakika on saniye. Yalnız burada bir sıkıntı oldu. sıfır dakika dedi. Belki de bir dakika demesi gerekiyordu. Ha, şurada kodda bir evet sıkıntı var. Onu düzeltelim. Tamam. Şimdi yeniden test edelim. üç yüz altmış bin bir sıfır daha yetmiş. Enter diyoruz. Bakın yüz saat bir dakika on saniye olarak sonucu bulmuş oldu. Şimdi bu kodların e, neden böyle yapıldığını e, anlatmaya çalışalım. Şimdi bakalım neden. Evet, silelim. Aşama aşama ilerleyelim. Evet, ilk olarak bakın iki kısmı bırak, e, bıraktım zaten bunu. Şimdi yazacağız. Evet, saniye eşittir int input saniye sayısını giriniz. Saniye değerini giriniz diyelim buna. Giriniz. Soruyu biraz daha güzelleştirmiş olduk. Burada input biliyorsunuz kullanıcıya soru sorup cevap alırız. E, saniye değerini virgüllü sayı al almayacağız. O yüzden tam sayı alacağız. O yüzden kullanıcıdan alınan değerin mutlaka int tipine dönüştüğünden emin olmak için bu komutu buraya yazdık. Peki, evet, soruyu bir hatırlayalım. Sorumuz girilen saniye saate dönüşmesi. Hemen o zaman ne yazacağız? Evet, saat. Önce saat hesaplayacağız. O yüzden saat diye değişkenimiz var. Ee, ne yapacak? Saniyeyi kaça böleceğiz? Burada üç bin altı yüze böleceğiz. Peki saniyeyi üç bin altı yüze böldüğümüzde Paint'te bakın dönüp bakalım.
Girilen saniyeyi üç bin altı yüze bölmemizin sebebi neydi? E, kişinin girdiği o saniyenin kaç saat olduğunu bulmamızı. Yani bizim şurayı, e, almamız gerekiyor. Peki e, kodlamada, daha doğrusu, e, Python'da bölme işleminde sadece şu kısmı, bakın şuradaki yetmiş aslında işlem devam ediyor ama biz bu yılda yarıda bıraktık. E, sebebi ise bize tam kısmı gerekiyor. Yani yüz saat kısmı gerekiyor. Peki böyle bölme işleminde tam kısmını almak için, e, hangi, e, sembolü kullanıyorduk? Geri dönelim. Bakın bölme işlemi evet ama tam kısmını almak istediğimiz için burası çift slash olacak. O zaman buraya bir kısa bir açıklama yapalım hashtagle. Ee, bölmede, bölmede bölümün tam kısmını bulur. Tam kısmını, yani virgülden sonraki kısmını bize söylemeyecek. Çünkü biz burada saati hesaplamaya çalışıyoruz. Evet, bu satırda biz ne yapmış olduk? Kullanıcıdan aldığımız saniye değerini artık kaç olursa olsun onu üç bin altı yüze böldük ve kaç saate eşit olacağını saat değişkenin içine atmasını istedik. Peki o cepte duracak. Peki Paint'e dönüp baktığımızda ne yapmışız? Bakın bu bölme işleminde bakın yüz saati kullanacağız. Bir de neyi kullanacağız? Burada kalan değeri kullanacağız bu bölme işleminde. O zaman aynı şeyi tekrar yapacağız. Yani saniyeyi, e, yine, e, üç bin altı yüze böleceğiz ve bize neyi verecek? Kalanı bu sefer alacağız. Peki o zaman kodumuza geri dönelim. Kodumuzda hemen saniye eşittir yine saniye. Değil mi? Peki bu sefer ne, ne yapacağız? Saniyeyi mod. Mod. Şöyle boşluk bırakalım. üç bin altı yüz. Evet, burada kafanız karışmasın. Burada da saniye, burada da saniye. Neden? Bakın, e, şuradaki saniye şu yukarıda kullanıcıdan aldığımız saniye değeri. Saniyeyi üç bin altı yüze bölerek bunu elde etmiş olduk. üç bin altı yüze böldüğümüzde bakın burada mod kullandık. Pardon. Sebebi neydi? Mod bize kalanı verirdi. Bunu da hatırlatalım. Ee, mod bölmede bize kalanı verir. Bölme işleminde kalan sonuçtur. Hemen dönüp bakıyoruz Paint'teki sonuçtur. Paint'e dönüyorum, bakın burada. Bakın bölme işlemi. Kalan neresi? Şurası yetmiş. Biz bu yetmişi kullanmak istiyoruz. O yüzden şurada kalan yetmiş saniyeyi bulmaya çalışıyoruz. Peki o zaman bu işlem bunu yapacak. Peki devam edelim. Paint'e döndüğümüzde pardon Paint'e döndüğümüzde bakın şuradaki bulduğumuz yetmişi, en son olan saniyeyi kaça bölmemiz gerekiyor? Ee, normal matematikte altmışa bölmüşüz. Dakikayı bulmuşuz. Burada da benzer şey yapacağız şimdi. Bize şuradaki tam kısmı verecek yine. Tamam. Yani saniye o zaman ne yapılacak? Burada altmışa bölünüp çift slash'la kodlarımız nerede? Evet, bu sefer dakika bilgisini bulacağız. Ama neye göre bulacağız? Şuradaki saniyenin Şuradaki saniyenin e, çift slash'la altmışa bölümünden kalanı bulacağız. Çift slash tekrar anlatmıyorum. E, arta kalan saniyeyi altmışa böldüğümüzde kaç dakika olduğunu bize verecek. Peki aynı şekilde yine bakın yine aynı şekilde altmışı bir de saniyesi gerekiyor. O zaman yine bir saniye değeri eşittir. Ee, ne yapacağız? Saniyeyi bu sefer mod. Çünkü kalan bize gerekiyor. Bu sefer yine altmışa bölüyoruz. Evet. Yine bunu açıklayacak olursak bakın şu Paint'te bakın şurada ortaya kalan olan yetmişi altmışa böldük. Bu sefer burada kalanı bulmuş olduk son işlemde. Tamam. Son yaptığımız kodda buradaki on saniyeyi bulmaya çalıştık. Dikkat ederseniz burada da yetmişi altmışa bölünce kalan kaç? on saniye. Kalanı bulmak için mod kullandık örneğimizde. Koda geri dönelim. Peki şimdi ekrana sonuçları yazdıralım. Print. Neyi yazacak? Şöyle bir açıklama yazalım. Girdiğiniz, girdiğiniz saniye işte nedir? Şuraya bir saniye diyelim. Girdiğiniz saniye yaknin karşılığı diyelim. Karşılığı, karşılığı. Girdiğiniz saniyenin karşılığı iki nokta üst üste diyelim. Yine virgülle devam edelim. Evet, kaç saat? İşte şöyle saat, bunun içine kaç saat olduğunu bulacak. Şuraya da sa diye yazalım. Çift tırnak içerisinde sa. Peki ya sonra dakika. Dakika. Virgül, bir de bunun açıklamasını yapalım. Dak. Ve şimdi saniye bilgisini tekrar kalan en son saniye bilgisi ve buna da S N olarak yazalım. Bakalım bir şey ne sıkıntı var mı? Print ekrana yazdık. Bakalım ekrana mantıklı bir şey yazdırmış mıyız? Test edelim. Evet, saniye değerine giriniz. üç yüz altmış bin yetmiş. Başka sayıları da deneyeceğiz ama bunu e, Paint'te yaptığımız için önce bunu bir görelim. Bakın girdiğiniz saniye saniyenin karşılığı, şurada bir açıklamada sıkıntı var ama karşılığı yüz saat bir dakika on saniye olarak buldu. Ee, burada şuradaki saniyenin son değeri tabii on olduğu için buradaki açıklama yanlış oldu. Şunu düzeltelim sadece. Girdiğiniz saniyenin karşılığı diyelim. Girdiğiniz saniyenin karşılığı. Şimdi görelim. Evet. Bu sefer istediğimiz bir şey yazabiliriz. Çünkü programımız doğru çalışıyor. Girdiğiniz saniyenin karşılığı üç yüz otuz altı saat kırk beş dakika yirmi üç saniye. Yine bakalım üç yüz, üç bin altı yüz yapalım bakalım. üç bin altı yüz saniye neymiş? Bakın bir saat sıfır dakika ve sıfır saniye olarak karşımıza geliyor. Evet, şimdilik uygulamamız, örneğimiz bu şekilde.
Evet, şimdi e, ufak bir düzeltme yapmak istiyorum. Bakın şuradaki kitabınızda değişkenleri bu şekilde yapmış ama şimdi daha kolay anlaşılabilir hale çevireceğim. Bakın bu baştaki saniye kullanıcıdan aldığımız saniye. E, yine şurada kullandığımız kullanıcıdan aldığımız saniye. E, yine şurada kullandığımız kullanıcıdan aldığımız saniye. Peki orta, e, kul, biz şurada saniyeyi üç bin altı yüze böldüğümüzde kalan e, değer, yani şurada üç bin altı yüzü üç bin, bu sayıyı daha doğrusu üç bin altı yüze böldüğümüzde şurada bir saniye oluşuyor. Bakın saniyeler karışıyor. En baştakine de saniye. Bakın şöyle yapalım. İlk baştaki değişkenimizin adı saniyeydi. Tamam, gayet güzel bir isim saniye. Ama şurada kitabınızda şuradaki başka bir renk seçelim bakın. Şurada ortaya çıkan e, şeye de saniye demiş. Yani yukarıdaki saniye buradaki de saniye olarak kullanılmış. Biraz kafa karıştırıyor. Ve ufak bir değişiklikle programı daha e, anlaşılır hale getireceğiz. O zaman şöyle diyelim mi? E, kullanıcının girdiği saniyeyi üç bin altı yüze böldüğümüzde kalan saniyeyi bulmak için, yani mod aldığımızda düzeltiyorum. Buradaki değişkenin adını saniye kalan desek. Bu saniye kalan aslında neresi? Paint'e dönüp baktığımızda şurası. yetmişin bulunduğu yer. Bundan sonra bakın saniye kalan. Bunu da aynı şekilde saniye kalan altmışa bölündüğünde çift slash e, tam kısmını bize söyleyecek. Bu da aynı şekilde saniye kalan. Bakın şimdi saniyeler birbirine karışmadı diyoruz. Bir de sonunda şurada saniye var. Bu bize saniye olarak kalabilir mi? Saniye kalan olsun, o da en son kalan. Bir saniye. Saniye kalan son diyelim. Bu da başka bir saniye olsun. Peki o zaman şurada ne yazacağız? İşte saniye kalan son. Peki run diyoruz, bakalım yaptığımız şeyde ne ortaya çıktı. İşte üç bin altı yüz. Bakın bir saat sıfır dakika ve sıfır saniye olmuş oldu. Az önceki sayıya göre görelim bakalım doğru buluyor mu? İşte üç yüz altmış bin yetmiş diye bir saniyemiz var. Bunun eşiti yüz saat bir dakika on saniye olarak buluyor. Burada sadece değişkenlerimizin sayısını arttırdık. Biraz daha kolay anlaşılsın diye. E, saniye var. Bakın saniye kalan var ve saniye kalan son var. Bunların hangileri olduğunu şurada hızlıca göstereyim ve videoyu bitireyim. Bakın şuradaki kullanıcıdan aldığımız şurası saniye. Peki şurası ne? Şu yetmiş saniye kalan.
Peki şuradaki saniye ne? Bir sürü saniyelerimiz var. SaniyeKalanSon olmuş oldu. Şöyle açalım bunu. Evet. Gördüğünüz gibi saniye değeri ilk kullanıcının girdiği saniye değeri. İlk işlemi yaptığımızda bakın saniyeKalan yetmişi anlatıyor. Buradaki son, en son kalan yetmişten geriye kalan dakikaya çevirdiğimizde saniyede saniyeKalanSon olmuş oldu. Umarım video e, faydalı olmuştur. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz e, kolaylıkla anlarsınız diye umut ediyorum.